Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber balık öncesi hazırlıklarımızı göstereceğiz. Şimdi oltalarımız var. iki, dört tane oltamız var. Hangileri benim bir kameraman? Ee, bu ortak arkadaşlar bu arada. Bu olta çok, çok iyi. Bir atayım şöyle. Denize gidiyoruz. Bunun ucunda yine icin, ucunda iğne varmış. Atacaktım gerçekten. Arada sırada evde olunca iğne falan takmıyor kameraman bunu tehlikeli diye. Yanlışlıkla ben elimi batırmış mıydım ona hiç? Yok, batırmamıştım. Öyle hatırladım bir an. Böyle uzun bir olta var. Bu ortak kullanıyoruz kameramanla. Böyle oltalarımız var. Bu benimdi galiba. Bunlar kameramanın da böyle oltalarımız var. Sahte yemlerimiz var arkadaşlar burada. Şu şöyle bir sahte yemimiz var. Şu çok e, geliyorlar galiba buna. Buna çok geliyorlar. Ve şöyle bir yemimiz var. Galiba suya düşünce bunlar parlıyordu. Şöyle bir bıçağımız var. Ne şey bilmiyorum ama. E şurada sahte yemlerimiz var yine. Ben hiç dokunmayayım. Şurada da var. Arkadaşlar bunlar ne demeyin. Şunlar arkadaşlar. Şuradakiler. Şuradakilerin aynısı. O bundan gösterdim kamera. Hı hı. Arkadaşlar bu arada ağ kullanmıyoruz. Ya e, üçten fazla e, bu arada ağ kullanmıyoruz ve üçten fazla dört, beş gibi iğneler yasak olduğu için e, yasak olan şeyleri elimizi bile sürmüyoruz canlarım. Siz de böyle yapmayın lütfen. Şurada küçük oltamız var. Balığın ağzını sıkıcınca şunu kullanıyoruz. E, neydi bunun adı? Ağırlıklarımız var şöyle arkadaşlar. Şöyle bir şeyimiz var. Neydi bu? Bilmiyorum. E, şu sahte yem diyelim buna. Bay bay arkadaşlar. Bu neymiş? Ha, ağırlık gibi bir şey. Ağırlık. Bay bay arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Like like like. Abone olun, abone. Çok üzüyorsunuz ama beni. Kanalıma abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Ben sizin için bakın nelerle uğraşıyorum. O kadar riskli ki çocukların şöyle kullandığı şeyler. Kullanmıyorum ama tutmam bile çok arkadaşlar riskli. Aa, sizin için neler yapıyoruz? Siz abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Bay bay, sizi çok seviyorum. Like like like. Abone abone abone. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayansan kanalıma abone ol ve like at.